Evet ve bugün gördüğünüz gibi bir kargo açılımı videosu yapacağız. Bu poşette toplam yedi tane kitap var, altı tane manga, bir tane de normal bir kitap var. O normal kitabı da almamın sebebi gerçekten merak etmiş olmamdı. İlk öncelikle nereden aldığımı ve bana ulaşmasının ne kadar sürdüğünü söyleyeyim. Bunu B K M kitaptan aldım. B K M kitapta gerçekten güzel manga kitapları bulunmakta. Ee, kargo olarak da P T T kargo ile geldi. İlk öncelikle ne kadar sürdüğünü söyleyeyim dediğim gibi. Toplam bana bir haftada geldi. Yani sekiz günde geldi de diyebiliriz. İlk önce ben bu kitapların gelmesini bekledim. yedi gün bu kitapların gelmesini bekledikten sonra iki günde de kargo ile elime ulaştı. Burada dediğim gibi toplam yedi tane kitap bulunmakta. Hepsine yavaşça bakacağız detaylı bir şekilde. İsterseniz yavaştan şöyle açalım. Ben tabii ki açtım biraz. Hani ucundan bakayım ne var ne yok diye. İçinde toplam yedi tane kitap var. Tamamdır. Şöyle ilk kitaptan başlıyorum. Ee, Eşsiz Beşizler üçü aldım. Bu Eşsiz Beşizleri belki anime olarak bilen vardır. Ee, gerekli şeyler yeni basmaya başlamıştı. Aslında yeni dedim de bayağı bir ay oldu. bir ve ikisi bende var. üçü bende yoktu. Hatta dördü de yeni çıktı. Ama ne yazık ki B K M kitapta dördüncü kitapta olmadığı için sadece üçünü aldım. Ya gerçekten eğlendiğim bir manga oldu doğruyu söylemek gerekirse. Böyle hayattan kesitler mangaları, animeleri gerçekten hoşuma gidiyorlar. Bu da beğendiğim bir tanesi oldu. O yüzden memnuniyetle devam ediyorum. İkinci olarak elimde bu tomun birinci mangası var. İlk öncelikle söyleyeyim. Bu kapağından acayip ilgimi çeken bir manga oldu. Kendisi direkt Xbox'ın e, oyun kutuları gibi bir kapağa sahip. Sonradan konusuna baktım ve gerçekten hoşuma gitti. Sonradan okuyup bakacağım iyi miymiş kötü müymüş diye. Sonra elimde All You Need Is Kill var. Bu da merak ettiğim kitaplar arasındaydı. Bunun ikincisi de var, birincisi de var ve galiba eğer yanlış söylüyorsam lütfen beni bilgilendirin. Bunun sadece iki tane mangası varmış. Ben ikinciyi de alacaktım ama ikinci manga ne yazık ki stokta yoktu. Stokta olmadığı için de ben sadece biri almak zorunda kaldım. Bunu okuduktan sonra da direkt ikinciyi de alacağım. İlk üç kitabın gerçekten baskıları çok güzel geldi. Bunu da söylemem gerekirse. Ama şu biraz beni üzdü. All You Need Is Kill'da şöyle minik bir yer var. Normalde ben biraz fazla detaycı olduğum için bu şeylere fazla takılırım. O yüzden gösteriyorum. Yoksa birçok kişi için umurunda bile olmaz büyük ihtimal. Ama böyle gözüme çarptı. O yüzden eklemek istedim. Sonra elimde gerçekten okumak istediğim kitaplardan biri olan Ev Erkeğinin Yolu var. Gördüğünüz gibi bu da bir manga. Ee, belki biliyorsunuzdur animesinden bunun. Ben animeyi izlemeyi düşünüyordum ki beni uyardılar. Dediler ki anime daha çok böyle şey gibi oluşuyor dedi. Resimlerden oluşuyor sanki gibi dedi. Mangasını okuman daha iyi olur dedi. Ben de dedim ki tamam o zaman dedim. Gittim direkt mangasını aldım.
Gördüğünüz gibi kapağı da gerçekten çok hoş. Ve ardından evet kitabımız var. Bu benim gerçekten merak ettiğim bir kitap. Çoğu kişi de şu ana kadar bıkmış olabilir büyük ihtimal. Ee, Squid Game'in kitabı arkadaşlar, evet. Squid Game'i ben severim doğrusu. Ee, fazla abartılmadıkça severim. Fazla abartıldı ne yazık ki ilk çıkışında. Ama ben güzelce diziyi izledim. Bitirdim ve beğendim. Böyle ölüm oyunu konseptleri gerçekten hoşuma gidiyor. Ve kitabını da merak ettiğim için satın aldım. Normalde de gerçekten e, ucuzdu B K M kitapta. Ve içinde çok güzel bir şey daha var. Şöyle iki tane kart veriliyor. Hani Squid Game ile ilgili olarak. Oyuna var mısın numara dört yüz elli yedi diye. Bu da gerçekten çok hoş. Bir de artı olarak bir tane poster çıkıyor içinden. Ee, böyle posteri de size göstermem gerekirse fazla büyük bir şey değil. Şöyle bir, umarım görüyorsunuzdur. Evet. Böyle bir poster. Ama tam şunu bilmiyorum, acaba Squid Game gibi hani dizinin hikayesini mi anlatacak, yoksa Squid Game belgeseli ya da böyle hani bazı el kitapları oluyor ya mesela Minecraft'ın yaptığı, öyle bir şey mi anlatacak, yoksa bambaşka bir hikaye mi anlatacak, hiçbir fikrim yok. Evet, son iki tane kitabımız kaldı. Bunlar da aynı seriler. Ee, bu altı bu arada, bir dakika. Ha tamam, ilk önce bunu göstereyim de. Gördüğünüz gibi Kıyamet Meleği beş. Kıyamet Meleği serisini okuyorum. Bende ilk dört kitabı var. Ee, bunları bulmuşken de alayım dedim. Dursun okurum dedim. Gördüğünüz gibi. Şöyle pek anlatacak bir şeyim yok. Kıyamet Meleği'ni belki bilen birçok kişi vardır. Ben yeni başladım. Şöyle diyeyim, vampir konusu olarak en sevdiğim e, manga ya da anime her neyse. İşte öyle bir manga oldu. Gerçekten hoşuma gitti. Normalde vampir konseptini pek beğenmem ben ama bunu da beğendim. Böyle çünkü daha çok adı üstünde bir kıyamet gibi geçtiği için gerçekten hoşuma gitti. Evet, son olarak da elimde Kıyamet Meleği altı var. Kıyamet Meleği beş gibi bu da devam olsun diye aldım. Onun dışında pek söyleyecek bir şeyim yok. Kapağı da gerçekten güzel. Evet, kitaplarımız da bu kadardı. Rafımıza da geldik. Şimdi kitapları dizeceğiz de. Gördüğünüz gibi bayağı az yer kaldı. O yüzden e, ne yapacağım bilmiyorum. Odam şu an bu raftan ibaret olduğu için pek koyacak bir yer yok ne yazık ki daha. Bu sebeple bir şekilde sığdırmaya çalışacağız. Başka raflar, dolaplarda almayı düşünüyorum ama şu an değil. E, aldığım zaman da videosunu çekerim muhtemelen vlog olarak. O da gerçekten güzel olur. Üst katta da benim okul kitaplarım, bir de burada fırfırım var. Balığım burada oturuyor. Şimdi elimdeki kitaplar burada. Bu kitapları yavaş yavaş dizmeye başlayacağım. İlk öncelikle direkt iki tane Kıyamet Meleği kitabımızı aldım. Ha bu arada göstermedim de şöyle de göstereyim hemen. Burada Minecraft tavşanı var. Burada yaptığım bir Lego var. Burada anime kızı var. Yumeko'ydu sanırım. Kusura bakma, şu an senin adını tam hatırlamıyorum. Yumeko, Yumiko muydu? Ee, bazen unutuyorum ama Y ile başladığına eminim. Burada e, Minecraft elmasına oturuyor. Burada da Mario arabam var. Bakın burada bir tane. Diğerleri de kitabı. Şurada Game Boy'um var.
Bu kadar. Şimdi bunları koyalım. Burada bu arada gördüğünüz gibi Kıyamet Meleği iki yok. Çünkü Kıyamet Meleği iki şu an e, dolaptan çıkardım. Onu okuduğum için. Daha ikideyim evet. Çünkü biraz e, fırsat bulamadım da bir aralar. Tamamdır. Şimdi bunu koydum. E, bu tomu direkt yeni geldiği için şuraya koyabilirim. Game Boy'u da alayım şuradan da ezilmesin. Heh, tamam, Game Boy'u aldım buradan. Aa, bunlar yetti galiba ha. Sığdılar. Sığdılar gibi oldu. Tamam, bunu böyle kameraya koydum. Tek, çok sağlam değil ama. Çok sağlam değil ama. Şu an yeteri kadar idare eder. S beşler üçü de şuraya koyayım. Bir ara dördü de alacağım dediğim gibi. Tamamdır. Çok güzel oldu. Ee, Ev Erkeğinin yolunu da sona koyuyorum. Çünkü daha bunların serisi yok. Bunları ayarlayacağım. Evet, bunlar da sığdı sanırım. Ev Erkeğinin yolu ve All You Need Is Kill e, sığdı. Squid Game'i de şu tarafa koyacağım. Mangalar burada e, ve normal kitaplar da burada. Bunu da nereye koyayım? Favori kitabımın yanına koyayım bari. Sığdı bu arada cidden. Hiç o, o Lego düşüyordu. Lego düşüyordu. Sığacağını hiç beklemiyordum ama aldığım yeni kitaplar sığdı. Ama evet, şöyle bir şey var ki şu an şöyle yaptım. Tamamen doldu benim kitaplığım. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir süre muhtemelen şu üstlere falan koyarım kitap. Aslında onu öyle koymayı da hiç sevmiyorum. Çok kötü duruyorlar. Bir de bir de gelecek zamanlarda ama çok erken de alfabe sıralaması falan yapmak istiyorum. Ama bunları yapmam için de bayağı bir ayarlama gerekecek. Ve bu ayarlamaları doğrusu böyle vloglar şeklinde yapmak çok güzel olur gibime geliyor. Başka diyecek bir şeyim yok. Şöyle koyalım. Bakın böyle kitaplarımı da göstereyim. Bunlar e, klasik kitaplar. Sherlock Holmes var şurada. Sonra burada e, çizgi romanım var. Tek aldığım çizgi roman Star Wars Darth Vader. Onu da hala tam bitiremedim. Sonra F N A F kitabım var. Gizli Bahçe, Squid Game. En sevdiğim seri The Walking Dead'in kitabı Yürüyen Ölüler. Daha devamını da alacağım, serini alamadım. Sonra ilk aldığım ve hiç okumadığım manga Tokyo Ghoul R var. Bunun da olayı çok komik. Anlatmam gerekirse e, benim ilk aldığım mangada benim böyle haberim yoktu pek. Hani manga anime kültüründen. O yüzden ben direkt bunu aldım. Hi okuyorum, hiçbir şey anlamıyorum ilk sayfalarını. Arkadaşım dedi ki e, bu ikinci sezon dedim. Ve sırf kapağından almıştım güzel diye bakın. Kapağı güzel diye almıştım da hayal kırıklığına uğradım. Sonra Kelimeler Bahçesi var burada. Tek bölümlük bir e, anime kendisi. Ay, manga ne animesi hep karıştırıyorum ya. Burada dört tane Titan Saldırı var. Beşinciyi de alacağım, bekliyorum. Burada da alıp hala okumadığım Kahramanlar Akademisi var. Çünkü tam ben bunu okuyacakken animeye başladım direkt. Ve animeden devam ettim. Animenin de birinci sezonunu izledim sadece. Devamını izlemedim. S beş izler bir, iki, üç. üç de yeni zaten. Ee, Kıyamet Meleği bir, üç, dört, beş, altı, iki şu an başka bir yerde. Burada da Limit var. Burada Limit yeni aldığım kitap serilerinden gerçekten hoşuma gidiyor da. Şu, bu iki neden Daha önde. Biri bana açıklayabilir mi? Bu kitap niye diğer ikisine göre daha şey? Onu anlamadım ben. Burada bayağı da bir karanlık burası. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim ama. Bunlar da e, yeni aldığım üç kitap. Bir de burada Vampire Knight var. Bu Vampire Knight'ı okudum da pek beğenmedim. Çok klasik geldi. Bu sebeple muhtemelen devam etmem. Bu üç kitabı da seri olmaya başladığı zaman yavaş yavaş buralara serpiştiririm. Şu an hepsi bir tane diye şuraya koydum. Evet, bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, ilk vlogumuz olarak gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Eğer dediğim gibi like atıp abone olursanız böyle MetsPlay vlogları daha fazla devam eder. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.